Berkay şimdi bir tane olta yaptı kendine. Balıkları yakalamaya çalışıyor. Suya attı oltasını. Berkay yakalayabildi mi balık? Berkay balık yakalayabildin mi? Yakala bakalım. Şimdi Berkay suya atıyor. Balık yakalamaya çalışıyor Berkay. Berkay şimdi balık yakalamaya çalışıyor. Berkay hadi bakalım bir tane balık yakala. Al bir de yem at balıklara. Balıklara bir de yem at.
Kimin?
Al yem at. Evet. Kopart. Yem atmadan gelir mi balıklar? Şimdi oradan at bakalım oltanı. Yakalamaya çalış bakalım.
Olamıyorum.
Aa Berkay sen balık yakalamasını öğrenmedin mi?
Balıklar
Senin bir tane balık yakalaman lazım.
dedi mi?
Nasıl anlamadım, söyle bakayım. Ne? Bak bana bir.
Balıklarımız gitti.
Yakalayamadım babacığım balıkları.
Balıkları yakalamadım.
Aa Berkay balıkları yakalayamadı.
Yakalamadığımız için balıklar gitti. Balıklarımız gitti. Balık. Yok bir tane daha balık.
Bak burada balıklar var bak. Bu balıklara şey atalım, yem atalım Berkay. Berkay da oltasını attı. Hadi Berkay sana güveniyorum. Bir tane balık yakala Berkay. Sana güveniyorum. Bir tane balık yakala bakalım hadi. Hadi yakala bakalım bir tane balık.
Neydi? Böyle böyle toz. Böyle toz da yapalım. Orada balık.
Aa oraya çıkma. Oraya çıkma, düşersin. Berkay düşeceksin. Kediyi görüyor musun? Kedi balık yakalamaya çalışıyor Berkay. Kedi orada balık yakalamaya çalışıyor Berkay, gördün mü? Bak o siyah kedi balık yakalamaya çalışıyor, gördün mü? Aa Berkay bak burada şelale var bir tane, gördün mü? Su nasıl akıyor gördün mü Berkay? Bak şelale var burada.
Berkaycığım yaklaşma, düşeceksin şimdi suya. Suya düşeceksin Berkay. Şuraya gel, şuraya. Şuraya gel Berkay, bak şuraya gel. Şu boşluğa gel. Sen burada yakalamaya çalış balığını. Heh, burada bak küçük balıklar var. At. Gel buraya at. Gel. Evet, buraya at. Küçük balıklar var suda. Sen onları yakalamaya çalış. Berkay. Berkay balık yakalayamadı. Hala balık yakalamaya çalışıyor.
Balıklar var. Bak bak.
Evet, çok balık var Berkay burada.
Balıklar var.
Çok balık var.
Balıklar yok değil mi?
Hadi Berkay, arkadaşlarına görüşürüz de. Bay bay de. Berkaycığım. Berkaycığım. Berkaycığım.
Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.